Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Paylanço'nun mekanını basacağız. Tek değilim, tek değilim. İsmail var kameranın arkasında. Ne haber İsmail kardeşim?
İyi kanka.
On numara. Kanka bugün ne yapıyoruz? Basıyor muyuz mekanını?
Basıyoruz, içinden geçeceğiz o.
Arkadaşlar yeni paylançonun, yeni paylançonun kim olduğunu bulana kadar ben buna devam edeceğim. Size söz. Ve bulacağıma da emin olabilirsiniz moruk. Sıkıntı yok. Şu elimdeki sopalarla falan gideceğiz. Yanımızda birkaç emanet de var, getirdik. İsmail kardeşim sağ olsun. Mezarlığa geldik tekrardan. Hani bizim ofisin orayı da bulmuş. Bizim ofisin orayı da bulmuş. Tuzak kurduk ofisin orada. Yakaladık, kaçtı sonra. O videoyu da izlemek isterseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan izleyin. Bildiğin paylançoyu astık yani böyle. Gel bakalım. Kim var kim yok. Kim var kim yok bir bakalım bir. Neredesin lan paylanço? Neredesin? Bana yer göster. Yani mekanı biz burası diye biliyoruz arkadaşlar. O yüzden buraya geldik. Bu arada bu arada katıl butonuna özel bir canlı yayın açacağım ve kamera arkalarını, benimle konuşma şansını yakalayabileceksiniz. Kamera arkalarını izleyebileceksiniz. Benimle özel sohbet, muhabbet edebileceksiniz arkadaşlar. Katıl butonuna katılırsanız canlı yayınlarda görüşürüz. Sadece katıl butonuna katılanlar izleyebilecek. Haberiniz olsun. Çok yakında. Çavdar ekmeği alanlar benimle konuşabilecek. Slenderman alanlar yayına katılabilecek, yazı yazabilecek, sohbet edebilecek. Katil paylanço alanlar da yayını izleyebilecek sadece. Ama benimle konuşma şansı yakalamak için çavdar ekmeği alabilirsiniz. Oğlum bunun yanının ışığını bitireceğim. Bak gör. Gittik paylanço, yeni paylanço tuzak kurduk. Astık onu bildiğin böyle. Sarkıttık böyle. Ölmedi. Hani zarar falan gelmedi. Bildiğin kaçtı maçtı arkadaşlar. Ben anlamıyorum gerçekten. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Burada böyle duraraktan da zaman kaybettiğimizi düşünüyorum ben İsmail.
Aynen kanka.
Ne yapalım?
Dolaşalım mı bakalım mı kanka?
Ben orada bir şey görüyorum sanki şu an. İsmail. İsmail orada bir şey var ha.
Ne görüyorsun lan?
Bir dakika bir dakika dur. Eğer oysa, eğer paylançoysa sessiz ol. Pusuya, pusuya kanka. Ya o değil büyük ihtimal ama başka birisi de olabilir. Oğlum gecenin köründe uğraştığımız işlere bak ya. Gecenin köründe uğraştığımız işlere bak ya. Ben evimde gidip yatmak istiyorum moruk. Çavdar ekmeği ailesi için de geliyoruz mekanını basmaya. Ne yapalım?
Çadır ekmeğine feda olsun ha.
Aynen kanka. İlerisi çok karanlıktı, gidemedim. Çok korktum. Çok karanlık. Işığımız da yetmiyor oraya. Bir dakika dur.
Bu niye arıyor lan beni? Efendim Emre. Aynen kardeşim, video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun? Ciddi misin? Tamam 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 tamam. Bekle bekle, geliyorum oraya ben de şimdi. Ben de video çekiyordum. Güzel oldu. Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar az önce beni Emre aradı, diyor ki yeni paylanço parktaymış. İsmail parka gidelim mi?
Gidelim kanka.
Değil mi?
Hadi.
Salıncakta falan sallanıyormuş.
Saldırmasın bize.
Emre görmüş, şimdi gel gidelim onu orada basalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere arabadayız. İsmail kardeşim sürüyor arabayı. İso, bugün tehlikeli bir gün. Tekrardan tehlikeli bir gün.
Kanka çok şey ya.
Parka yaklaştık. Neredeydi park? Şu sağda mı?
Şu sağ tarafta kanka, soldan yaklaşayım.
Yak, sen arabayı bir yere park et kanka.
Sol tarafa koyalım abi.
İnelim şurada bir yerde. O neredeymiş?
Kanka burada mı acaba ya? Çok
Oğlum bize yalan söylemiş olamaz değil mi Emre?
bilmiyorum. Olabilir mi?
Bilmiyorum, bir bakalım. Sen park et arabayı. Bakayım orada kimse var mı?
Orada mı? Oradaysa kaçalım, durmayalım.
Yok yok kanka, yakalamamız lazım. Ne kaçması? Manyak mısın?
Kaçalım oğlum. Ne yapacağız biz o?
Oğlum ne kaçması, yakalayacağız.
Ya bizi kovalarsa?
Yakalayacağız kanka, yapacak bir şey yok. Benim benim tek isteğim yakalamak yani, biliyorsun sen de.
Biliyorum kanka da.
Hadi kardeşim hadi. Boş yapmayın aşağı. Gel gel. Neredeymiş gel. Neredeymiş? İsmail'e kamerayı verdim şu anda. İsmail'e kamerayı verdim şu anda. Kameranın arkasında İsmail, kameranın önünde Yiğit Alp Çavdar. Neredesin paylanço? Neredesin? Neredesin paylanço? Neredesin? Neredesin lan? Emre bize yalan mı söyledin Emre? Eğer bu videoyu izliyorsan harbi sakat bırakacağım seni yani, haberin olsun. Buraya kadar geldik paylanço burada diye. Kimse yok. Ama belki de
Olabilir kanka.
bilmiyorum, bir bakalım kanka.
Arka ormana doğru gidelim bakalım mı?
Oğlum bela mı arıyorsun?
Sen başlattın oğlum.
Gel gel. Bugün bugün güzel bir gün. Bugün bulacağız lan, bulacağız onu, bulacağız, bulacağız. Neredesin lan? Oğlum harbi soğuk lan. Allah dışarıda kalanlara harbi yardım etsin arkadaşlar. Ama paylançoya yardım etmesin. Ben evini falan yaktım zaten. Paylançoya yardım yardım etmesin. Ben istemiyorum. Kimse de yok. Ben anlamıyorum moruk. Hani burada dediler. Kimse yok.
Lan Yiğit!
Ne?
Arkanda lan!
Ne lan?
Arkanda paylanço arkanda.
Lan! Orada lan! Lan! Lan!
Koş kanka koş.
Lan! Gel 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 yakalayacağız onu İsmail. Bu sefer yakalayacağız İsmail.
Koş koş. Aman.
İsmail nereye gidiyor bu? İsmail nereye gidiyor bu İsmail? İsmail nereye gidiyor bu?
Kanka bilmiyorum.
Yakalamamız lazım. Acil, elim ayağım birbirine dolanıyor.
Koş koş.
Koş. Nereye kayboldu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu palyaçolar gerçekten çok hızlı koşuyorlar. Allah belamı versin. Yetişmen imkansız kanka, bak kalbim bak.
Nefes nefese kaldım lan.
Uzaklara karıştı, kayıplara karıştı bu büyük ihtimal. Ben her seferinde yakalayamamak durumunda kalıyorum. Bana niye yardım etmiyorsun? Bana niye yardım etmiyorsun kanka? Bana niye yardım etmiyorsun ha?
E diyorum ya. <laughs> Niye etmeyeyim lan?
Yapacak hiçbir şey yok ya gerçekten. Hani ben sıkıldım moruk. Onu yakalamadan, maskesini açmadan ölmek istemiyorum. Uyum, uyumak istemiyorum. Uyuyamıyorum ki geceleri zaten. Uyuyamıyorum ki geceleri.
Yiğit.
Ne var?
Potanın arkasında.
İsmail ne potanın arkasında?
Lan potanın arkasında. Palyaço potanın arkasında.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yakala lan yakala. Yiğit çık oraya.
Gel lan buraya. Ah, ah.
Aa.
İsmail.
Kalk kalk.
İsmail onu.
Kalk ayağa kalk.
Onu nasıl yakalayacağız İsmail?
Kanka bilmiyorum. Ön tarafa geç.
İsmail ben oraya nasıl çıkacağım İsmail?
Bilmiyorum kanka.
Gel lan buraya. Erkek sen gel lan.
İn lan aşağı.
Gel lan buraya. Yok mu sopa mopa taş maş bir şeyler yok mu kanka?
Kanka. Yok.
Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel. Ah, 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 ah. Ya oğlum ben.
Yiğit. Kalk kalk. Kalk. Kalk lan. Palyaço kaçıyor kalk. Kalk.
Kalk kalk.
Kalk kalk. Kalk lan kalk.
Kaçıyor bak, kaçıyor bak, kaçıyor bak, kaçıyor bak, kaçıyor bak.
Kalk kaçıyor kalk. Yiğit kalk. Koş kovala.
Bak paylanço. Paylanço Tayfun da buralar. Kaçtı ya. Kaçtı ya.
Yakalayamadık.
Kanka bizim uzun namlulu silahlara ihtiyacımız var. Anladın mı?
Pompalı.
Olabilir.
Pompalı lazım bize.
Olabilir. Yoksa böyle olmaz. E, çıplak elle onu yakalamamız imkansız yani. Ben sana öyle söyleyeyim. Sapan falan. Olmaz mı?
Sapan kanka. Bir şey yapmaz ona.
Değil mi?
Kanka bu nasıl bir şey ya?
Az önce benim burama falan vurdu moruk.
Vurdu vurdu gördüm kanka.
Vurdu, aşağı düştüm ya.
Gördüm kanka sağlam vurdu. Nasıl bir şey o ya?
Keşke sen bana yardım edeceğine İsmail gidip ad... Hayattan bezdim ya. Hayattan bezdim ya. Çavdar Ekmeği ailesi olmasa gram yaşamayı düşünmüyorum. Emin ol. Gerçekten. Hani moruk çok eskiden bilenler yoruma yazsınlar. Buraya bir tane daha paylanço vardı. Paylanço Tayfun döneminden. Hatırlıyor musun? Yine parktaydı. Paylanço ölmemiş diye bir video atmıştım. O da burada çekilmişti. Yine tekrardan parkta. Bu paylançoların parkta ne işi var? Salıncaklar falan var diye mi? Oyun bu şeyler falan var diye mi? Oyun malzemeleri falan var diye mi paylançolar takılıyor burada? Paylançolar seviyor çünkü Luna Park'ı falan, değil mi?
Evet kanka.
İyi bari beni biraz salla İsmail ya.
Gel gel sallayayım seni.
Vallahi özlemişim bayağıdır. Bayağıdır sallanmıyorum. yirmi bir yaşına gel.
Lan.
yirmi bir yaşına geldim. yirmi bir yaşımdan beri hani yirmi bir senedir üç dört kere falan sallanmışımdır. Lan.
Paylanço! Neredesin lan? Hani yok mu oğlum kimse? Gelin. Buradayım. Kimse yok mu? Aa köpekler geliyor, köpekler geliyor. Kur'an. Az kalsın köpekler yakalıyordu lan. P- Pitbull salınmış oraya.
Lan çok kork.
Mahallede Pitbull'un ne işi var oğlum?
Kanka salmışlar.
O Pitbull'u aslında alıp yeni paylançoya şey yapmamız yok mu?
Ona saldırtmamız lazım.
Ha, ona saldırttıralım.
Yapalım mı lan?
Bir videoda yaparız. Buraya, bu video güzel bir like gelirse yaparız.
İnşallah. Çavdar Ekmeği ailesi güzel beğeni at.
Aynen. Arkadaşlar. Yok yok kimse yok. İyi. Köpek gelmedi. İyi, köpekten de kaçtık. Emre demek ki yalan söylemiyormuş. Bak buradaymış. Emre yalan söylemiyormuş demek ki. Aferin. Emre eğer yalan söylüyor olsaydın sen de gerçekten kozları değişecektik ama yalan söylemiyormuşsun. İyi güzel. Bak paylançoyu yakalamaya çalıştık. Yine yakalayamadık. Lanet olsun. Gerçekten lanet olsun. Yeni paylançoyu yakalarsam ona böyle altı yüz on dokuz falan çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Gerçekten. Kamerayı elime aldım şu an. İsmail neredesin?
Buradayım kanka. Kanka bir şey soracağım ya.
Ne oldu?
Ya Yiğit sen onu nasıl yakalayamadın ya?
Kanka benim elimde olan bir şey değil. Sen bana sen bana yardım edeceğine, sen bana yardım edeceğine gidip
Nasıl kaçırdın ya? Ya sen öyle, niye öyle bırakayım seni?
tutabilirdin yani. O da doğru.
Ya bir şey olsa başına bir şey gelse ben ailene nasıl hesap vereceğim?
Kanka hayat hayat ani, ölüm fani.
Fani.
Bir kere ne olur ne olur yani, anladın mı?
Veremem kanka. <laughs> Veremem kanka.
Öyle bir şey değil kanka.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka.
Paylançoyu yakalamamız lazım İsmail.
Kanka nasıl yakalayacağız?
Oğlum şuradaki köpek o kadar korkunç gözüküyor ki şu an.
Kanka bin bin kanka bin kanka bizi.
Kanka Kur'an çarptı. Bak bak tipe bak. Arkadaşlar tipe bakın, tipe bakın. Ha bak orada. Onu yeni paylançoya saldırttıracağım.
Kanka ben buldum.
Ne kanka?
Kanka bir dahaki videoda kangal getirelim.
Kangal mı?
Sivas kangalı.
Var mı?
Var.
Sen nerelisin?
Sivaslıyım.
Sen Çorumlu değil misin oğlum?
Yok kanka ne Çorumlu ya. Ben Sivaslıyım ya.
Vallahi.
Kanka ben Çorumluları hiç sevmiyorum ya.
Niye?
Kanka benden uzak olsunlar, Allah'a yakın olsunlar ya.
Diyorsun.
Diyorum kanka.
Yani aynen.
Öyle diyorum. O geçenki paylançonun şeyi doydu ya kanka.
Aa arabasında olan Çorumlu.
Aynen arabasında var.
Aynen.
O yüzden kanka ben Çorumluları fazla sevmiyorum.
Ben de çok hoşnut değilim kanka.
Bir de diyorlar ya kanka Çorum dünyanın merkezi diyorlar ya.
Çorum, korum İsmail bin.
Hadi bin gidelim ya.
Arkadaşlar, arabaya bindim. İsmail sürüyor. Nereye gidiyoruz? Mezarlığa. Beni göm artık ya. Vallahi.
Seni öldüreceğim, atacağım köpeklerin önüne.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Ya bizi paylanço olurlar. Uğraştırıp uğraştırıp duruyorsun.
Ne yapayım İsmail?
Abi başımıza sen mi musallat ettin bunları ya?
Yakalamamız lazım kanka.
Ben daha düne kadar paylançonun ne olduğunu bilmiyordum. Geldim başımıza müptezel ettim bunları ya.
Ne yapayım moruk? Ama yakında yakalayacağız kanka. Onları tek tek yakalayıp hapise atmamız lazım. Ya da gömmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım ki artık başımızdan savrulup gitsinler. Biz de rahata erelim artık, rahat rahat uyuyalım.
Kanka ya.
Rahat rahat diğer insanlar gibi vakit geçirelim yani. İstemez miydin?
Kanka isterim ya. Ben nereden bulaştım bu paylançolara ya?
İsmail senin bu benim videolara geldikten sonra hayatın ne gibi değişti kanka?
Kanka çok değişti ya.
Vallahi.
Senin hayranların bana yazıyor bazıları.
Buradan selam söylemek ister misin?
Hepsine selam olsun.
Vay be. Ünlü oldun ha İsmail.
Kanka biz zaten biliyorsun bir yerden az da olsa şeyimiz vardı.
Ay, aynen, aynen.
Sen de tam destek verdin bize.
Arkadaşlar İsmail şeyde Muhteşem Yüzyıl'da başrol oynuyordu eskiden, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama. Üf, eve götür beni ya, ben sıkıldım.
<laughs> Gidelim artık ya.
Yakalayamadık zaten, moralim de bozuldu.
Ya sen yakalayamadın abi.
Sen yakaladın mı kardeşim sanki?
Abi ben seni o anda düşündüm, aklıma sen geldin. Seni nasıl bırakayım gideyim orada?
Emre de demiş parkta markta, gittik parka arkadaşlar. Şey yapamadık. Yakalayamadık yine ama olsun olsun olsun.
Ama bir adım daha yaklaştık böylece kanka.
Yine bir adım daha yaklaştık ve sizden bak emin olun arkadaşlar, çok az kaldı. Paylanço'nun kim olduğunu öğrenmemize gerçekten çok az kaldı. Sadece bekleyin ve videolara like atın. Sizden tek isteğim bu. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda ne olsun?
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Lan dur ya, aşağı düşeceğiz. Bir dahaki videoda ne olsun onu aşağı yazın. Hoşça kalın Çavdar Ekmeği ailesi. Bay bay.